Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ben Yiğitcan.
Ben Yağmur.
Bugün e, sizlerle birlikte e, birazdan annem gelecek. Arkadaşlar e, ablam soru soracak. Annem hangisi daha çok öyle o soruya göre değişecek. Hangimizinki öyleyse kafamızı batıracak.
Evet.
Hemen videomuza geçelim. Anne gel.
Annemiz gelsin. Bir andaki en güzel anne zaten.
Abla başlı sorusu.
Seni en çok sinir eden.
Anne önce sen. Ben değil.
Sözünü dinleyen.
İkisi de değil. Hem sinir ediyor hem dinliyorum.
En korkak.
Ay gözü.
Ben değil.
Ben değil. Vallahi ben değilim. <laughs> Hırsızdan.
Anne ben dedim.
En yaramaz. Seni en çok seven.
İkisi.
Derse düşkün olan. Tarzı güzel olan.
Neyse.
Temizliği sevmeyen. Abur cubur seven. Dağınık olan.
Annem itiyor böyle.
İkisi.
İnternete bağlı olan.
İkisi.
Gözümüzü bir silseydik.
İntern e, gezmeyi çok seven.
İkisi.
Tasarruflu olan.
Yes.
Titiz olan.
Ben, ben.
İkisi de değil.
Uyuşuk olan.
Dağınık olan.
Arkadaşı çok olan. Kimi daha çok seviyorsun?
İkisine.
En cömerti. Bitti.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuz.
Bugünkü videomuz bu kadardı.
Bugün banyomuzu da yaptık.
Aynen.
Tertemiz.
Su içime kadar girdi yani.
Teşekkürler anneciğim.
Anne senin için sana da çok teşekkür ediyoruz.
Çok güzeldi.
Bugünkü videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Unutmayın. Görüşürüz.
Evde kalın.